Evladım yapma, ne olur yapma. Öyle atma.
Yürü! Allah belanı versin.
Ne yaptım ben sana? Yapma oğlum, ne olur yapma. Gidecek hiçbir yerim yok benim.
Al şunu da defol git. Yaşlı bunak. Senin gibi babam olacağına taş olsun.
Ne oldu hocam?
Abdullah amcayı birazcık dertli gördüm. Nesi var ki? Biliyor musun sen?
Ne bileyim valla. Evin önünden geçerken bağırış çağırış duyuyordum ama Mert'in sesiydi galiba.
Hmm.
Yapma oğlum falan diye bağırıyordu.
Gel bir konuşalım istersen.
Hadi gidelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın Abdullah amca?
İyiyim.
Nasıl gidiyor?
İyi.
Ne oldu? Neyin var? Durgunsun.
Nasıl anlatılır bilmem ki.
Ne oldu? Ne oldu? Söyle bakayım. Derdini söylemeyen derman bulamazmış.
Benim çocuk beni evden kovdu.
Niye?
Ne diyorsun amca? Doğru mu?
Evet.
Geçen geçerken sesleri duydum ama.
Evet öyle.
Ne oldu? Ne sıkıntısı var?
Bilmiyorum. Bir gün aniden geldi ve attı.
Sen üzülme Abdullah amca. Anne babaya merhamet etmeyen Allah da merhamet etmez. Gel biz sana bir yer bulalım. İster misin? Olur mu?
Nasıl olur bilmem ki.
Olur olur.
Olur hadi. Hadi gel gidelim.
Hadi gidelim amca.
Sağ olun evlatlarım.
Allah da senden razı olsun.
Alo. Ne? Turgut Hoca babamı da almış bize mi geliyor? Allah kahretsin. Tamam kapat hadi, ben ayarlayacağım.
Allah Allah.
Vallahi hocam zile bastım ama çıkan olmadı. Herhalde yoklar.
Demek yok. Abdullah amca sen üzülme. Rabbim bir kapıyı kapattıysa diğerini her türlü açar. Hayır bildiklerimizin içinde şer, şer bildiklerimizin içinde hayır çıkar. Gel biz sana kalacak bir yer bulalım. Hadi gel kalk.
Abdullah amca sen en iyisi bende kal. Gel birkaç gün.
Olur mu ki öyle?
Olur olur.
Gel gel sen dert etme, bununla kalırsın sen gel.
Hayırdır hoca?
Hayır evladım hayır. Hayırsız işle işimiz olmaz. Seninle bir konu hakkında konuşacaktık.
Ne konusuymuş bu?
Babanla ilgili. Bu yaşta babanı dışarıya atmışsın yaşlı başlı. Hasta zaten.
Sana ne bundan?
Ne demek?
İnadından vazgeç de al adam içeri. Ne yapacak bu dışarıda böyle?
İyi tamam. Ben babamı eve götüreyim o zaman.
Tamam babana iyi davran bak. Hadi biz de gidelim.
Hadi biz gidelim. Yapma evladım. Şerefsiz. Ben onu eve niye aldım ki?